Selam çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Deniz'in yeni aldığı bir arabayı göstereceğiz. Hacı Murat. Ay, çok tatlı değil mi çocuklar? Deniz plakasını da buraya yapıştırmış. Harika bir araba ve uzaktan kumandalı. Deniz'cim, bizim için biraz sürer misin arabanı?
See
Evet. Bu arada Deniz atletle dolaşıyor. Çok sıcak. Sizin oralarda sıcak mı acaba çocuklar? Nerelerden izliyorsunuz acaba bizleri? Evet, bak çevir bir anneciğim. Ön farları da mavi çocuklar, çok güzel. Özellikle akşamları acayip böyle ışıkları görünüyor. Her yeri aydınlatıyor. Çok güzel oluyor. Gel bakalım bizi. Oo, çok hızlı. Şarjı full değil mi?
Hı hı.
Ah, takip edemiyorum. Biraz yavaş. Harika, biz çok beğendik. Bunu ileride e, böyle mesela şu kitaplık tarzı şeylerinize süs olarak falan koyabilirsiniz bence. Harika olur. Güzel raflarınız varsa, kitaplıklarınız. Bir dakika anneciğim. Ben yani gerçekten çok beğendim. Böyle oynamak için değil, süs için bile alıp koyabilirim yani. <laughs> Çok güzel.
Işıklarını da göstereyim. Şöyle tut anne.
Göster. Tamam, tutayım anneciğim. Oo, aa, çok güzel oldu. Harika bir görsel oldu. Uzay korkuyor mu bundan?
Hadi bir bakalım.
Uzay neredesin? Uzay da bunları dağıtmış gitmiş. Uzay.
Hadi gidelim.
Gidip bakalım mı? Uzay'ı bulalım. Acaba nerede? Odada mı?
Salona bakalım hadi. Odaya.
Buralarda yok.
Koltukların altına da.
Uzay. Acaba mutfakta mı? Uzay. Uzay yok. Bence, aa buradaymış. Seni biz nasıl göremedik? Uzay, biz seni nasıl göremedik? Gel buraya, gel. Sen nerede oynuyordun? Arabanın altına girdi. Uzay. Uzay, gel bakalım oğlum. Aa evet, gördü. Kaçıyor. Sanırım sesi onu rahatsız ediyor anneciğim.
Neredeymiş anne? Arabanın içinde miymiş?
Bilmiyorum ki, hayır. Belki de şu peluş oyuncakların içerisindeydi. Tam göremedim. Arkamız dönük de her yerde biz de Uzay arıyoruz. Uzay. Gel bakalım oğlum, gel. Gel, abinin oyuncağından korkuyor musun sen? Yo, izliyor dikkatle. Pusuda bekliyor sanki atlamak için.
Renkli falan ya, belki dikkatini çekmiştir, korkmuyordur. Bir de senin elinde kumanda olduğunu görüyor. Uzay gel. Gel seni arabaya bindirelim gel. Gel bunun üzerine oturtalım seni. Abi <laughs> gezdirsin. Hemen atlar zaten.
Gel buraya gel. Kucağıma mı?
Al gel bakalım.
Ne oluyor lan?
İstemiyor. Gel anneciğim, istemiyor. Sen biraz daha sür bakalım arabanı. Az önce ışıkları çok güzel görünmüştü. Yap bakalım.
Yine bakayım oradan. Aha.
Oo, çok güzel. Evet çocuklar, size böyle bir arabamızı göstermek istedik.
Şey, bir de bir tane de plakasına bakın.
Bir şey mi söyleyeceksin? Plakasına da bakar mısınız? otuz dört H L T otuz sekiz. Senin İstanbul'u ve sevdiğini ve Kayserili olduğunu biliyor muymuş bu araba acaba?
Hayır.
Tesadüfe bak.
Evet.
Evet çocuklar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. El salla.